Hafıza teknikleriyle bütün ezber konularını çok rahat bir şekilde öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi sınır kapılarına başladık. Ülke ülke hangi sınır kapılarının nerede yer aldığını çok rahat bir şekilde bu hafıza teknikleriyle öğrenebileceksiniz. İlk hafıza tekniğimize başlayalım sınır kapılarıyla olan. Şimdi elimde bir tane görsel var. Hemen görseli beraber inceliyoruz. İlk başta bir bayrak görüyoruz. Evet, bu nerenin bayrağı? Bu Yunanistan'ın bayrağı. O zaman diyoruz ki bu Yunanistan sınır kapıları. Hemen bir baktım burada kocamanca bir kule var. Kulenin altında da bir pazar kurulmuş. Aşağıda da amca bağırıyor. Diyor ki pazar kulenin en ucuz ürünleri burada diyor. Bak bir pazar var ve kule var. Birleştirdim. Pazar kule. O zaman ilk sınır kapımın adı Pazar Kule olacak. Yunanistan sınır kapılarından birincisinin adı Pazar Kule. Bir kule var, altında pazar kurulu. Birleştirdik, Pazar Kule oldu. Yukarıda bir tane adam, muhtemelen Yunan, aşağıya bir tane ip sallandırmış. Ne yapmış? İp salmış aşağıya. O zaman bir tanesinin adı da İpsala sınır kapısı olacak. Üçüncüsüne geldiğim zaman bakın burada kocaman bir köprü görüyoruz. Bu dünyanın en uzun köprüsüymüş. E dünyanın en uzun köprüsünün adı ne olacak tabii ki de? Uzun köprü olacak. Koskoca upuzun bir köprü. İşte bunun adı Uzun Köprü. Fark ettiğiniz üzere uzun köprünün üzerinden bir tane de demiryolu geçiyor. Bazen de şöyle soruyorlar, hangisi demiryolu diye soruyorlar. Köprünün üzerinden geçtiği için o zaman diyoruz ki uzun köprü aynı zamanda bir demiryolu sınır kapısıdır diyoruz. Çok hızlı tekrar ettik. Bayraktan çıkardık. Bu Yunanistan sınır kapılarıydı. Kocaman bir kule, altında pazar vardı. Pazar kule. Yukarıdan amca bir tane ip salmıştı aşağıya pazara. Ne yapacak oradan? Ürün alacak herhalde. İpsala sınır kapısı. Ve dünyanın en uzun köprüsü nedir adı? Uzun köprü. Üzerinden tren geçtiği için de aynı zamanda bir demiryolu sınır kapısıdır dedik. Hemen sorulara geçtik. üç tane hızlı hızlı soru çözeceğiz. Birincisi, aşağıdaki sınır kapılarından hangisi Türkiye Yunanistan arasında yer alan sınır kapılarından birisidir? Hemen gözümde canlandırdığım fotoğrafı ne vardı? Bir amca vardı. Aşağıya ne yapıyordu? İp salıyordu. O zaman İpsala sınır kapısı Yunanistan sınır kapısıdır. İkinci soru. Aşağıdaki sınır kapılarından hangisi Türkiye Yunanistan arasında yer alan sınır kapılarından bir tanesidir? Hemen yine gözümün önünde getirdim. Bir tane pazar vardı. Kulenin altında hem kule hem pazar. Birleştirdik. Pazar kule. Pazar kule e, Yunanistan sınır kapısıydı. E, son sorumuz. Aşağıdaki sınır kapılarından hangisi Türkiye Yunanistan arasında yer alan demir yolu sınır kapısıdır? Evet, bu sorunun cevabını size bakıyorum. Hadi bakalım, buraya kadar izleyen herkes lütfen bu sorunun cevabını e, yorumlara yazsın. Bakalım kaç kişi doğru yapacak.